17. örnek sorumuzda da A vektörünün x ve y eksenleri üzerindeki bileşenleri AX ve AY'dir. Buna göre A, AX ve AY'nin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Herhangi bir vektörü x ve y doğrultularının haricinde farklı koordinat sisteminde bileşenlere ayırmak istediğimizde vektörümüzün ucundan doğrultulara paraleller çiziyoruz. Mesela A'nın ucundan x doğrultusuna paralel çizdim. Şöyle x doğrultusuna paralel. Yine A'nın ucundan y doğrultusuna paralel çizdiğimizde bu paralellerin bu doğrultuları kestiği noktayı orijinle birleştirdiğimde, mesela orijinle birleştirdim burayı, yine diğer tarafı orijinle birleştirdim. Bu A vektörümüzün x ve y doğrultularındaki bileşenleri olmuş oluyor. Yani buna AX bileşeni diyeceğim. Yine buna da AY bileşeni dediğimizde, şimdi buradaki açıdan da yararlanıp bu açıların eşit olduğunu söylemiş. O zaman 60 derece, 60 derece ve 60 derece dediğimizde karşımıza bakın eşkenar üçgenlerimiz çıkıyor. Buralar 60 ise buradaki açımız da 60'a 60 şeklinde oluyor. Ve arkadaşlar AY, A ve şu AX'i buraya da taşırsak paralel kenar olduğu için haliyle bunu buraya taşıdığımızda hepsinin şiddetleri birbirlerine eşit çıkmış oldu. Yani A'nın AX'e, o da AY şeklinde üçünün de şiddetlerinin eşit büyüklükte olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. Yani hepsi eşit. Cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.